Bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki her zaman seslendirme videoları çekiyoruz. Ve siz de bana kanalıma abone olup like atmıyorsunuz ama. Hadi arkadaşlar, size güveniyorum ben. Yusuf Orhan Doğan kanalını 6 milyon abone yapın. Bu arada arkadaşlar, arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın. Poppy Playtime Animasyon Türkiye'de uğraşıyor o kadar. Ona da abone olmayı unutmayın. Abone olup like atın. Hadi şimdi videoya geçelim. X'te. Bu korkunç tuvalet tekrardan kapağını açıp çıkabilir içinden. Ah. Arkadaşlar ne yapacağız? Bir fikriniz var mı? Ah, arkadaşlar ben yani Kerem komiser, bence bunu insana çevirelim. Evet haklısınız. Evet bunu insana çevirirsek bir daha bunu şey yapamaz. Hüsamettin sen bunu yapabilir misin? Tamam yapabilirim. Şimdi gidiyoruz. Evet şimdi bu tuvaleti küçücük bir şey yapacağım. Hadi bakalım hadi. Hadi Hüsamettin. Olamaz. İçinden çıkmaya başardı. Aa, git buradan be. Aha küçüldü işte. <laughs> Gel bakalım buraya. Ha, hadi götürelim. Gir lan içine. Heh. Şöyle. Şöyle yola gel. Heh, ha, hadi sol taraftaki makineye koyun. Kodları hazırladım. Hadi bakalım. Şu düğmeye basman yeterli babacığım. Hadi babacığım. Tamam basıyorum. Ve bastım. Hadi bakalım. Heh, işte oluyor. Güzel. <laughs> İşte bakın kablonun içinden ilerliyor. <laughs> Görüyor musunuz? İşte bu. Ha? Ne oldu bana böyle? Ne yaptınız siz bana? Ne yaptınız? Ha işte bu. Seni insana çevirdik SİKİBİDİ tuvalet. Hasan seni insana çevirdik. Öyle mi? Nasıl oldu peki bu? Aha, Hasan nereye? Hiç öylesine gidiyorum. Artık Hasan bize zarar veremez. Korkmayın arkadaşlar. Aa, tuvalet olduğum günler ne güzeldi. Oo, çok yakışıklıydım. Of ya. <laughs>
Tuvalet olduğum günleri.
Anılar, anılar, şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar, beni bu akşam ağlattılar.
Anılar, anılar. Şimdi
Hey gidi günlere.
Hey gidi günlere. Çok özledim o günleri.
Eskiden ne
Of, eskiden ne güzeldi. Bir tuvalettim. Her yere bakınca bu anım ortaya çıkıyor. Of. He, ulan oğlum ne yapıyorsun la? Git la buradan. Allah Allah. Tamam be, ne kızıyorsun? Allah Allah, psikopat herif. Cinsiz herif ya. Ha? Her yere baktığımda bu anım ortaya çıkıyor. Of. Lan oğlum ne yapıyorsun la? Ne izliyorsun? Allah kaçın. Ne izliyorsun la? Bir de beni sakın izleme ulan. Of, ben tekrar tuvalet olmak istiyorum. Of ya of. Ha? Fakir şuraya bak. Aa, bu Hasan. Hey Hasan. Aa, ne oldu? Şehirde öyle geziyordum işte. Hasan bak, istersen sana bir iş ayarlayayım. Evin olur, araban olur. Helikopterin falan olur. Artık işin olur. Gerçekten mi? Evet. Böyle olmaz ki. Senin iyi birine dönüşmen lazımdı. Ha, tamam. Hadi bakalım. Gel seni yeni işine götüreyim. Evet, bence de çalışması daha iyi olur. Tamam hadi gidelim o zaman. Tamam hadi. Beni takip et. Tamam geliyorum. Hadi gidelim. Tamam geliyorum. Tamam. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi beni takip et. Görüşürüz hayatım. Tamam fakir, geç kalma. Tamam tamam. Gel hadi. Evet, bundan sonra bu fabrikada çalışacaksın Hasan. Tamam mı? Tamam tamam. Evet aynen arkadaşlar, çalışmaya devam. Patron bey, biz patron beyle görüşecektik mi? Patron benim. Ha burada şeyle burada ha bize de bir asistan lazımdı. Ha şurada çalışabilir. Ha gerçekten mi? Tamam Hasan, yeni işin burası. Tamam yaparım. Ama en ufak hatam falan olmasın ha. Tamam tamam. Hadi Hasan kolay gelsin. Sağ ol fakir. Hadi bakalım çalış. Bu tren oyuncaklarını düzenleyeceksin sen. Tamam hoppa. Hoppa. Hop. Ne yapıyor ya bu? Allah Allah. Ya düzgün yap şunu kardeşim. Ya tamam tamam. Makineyi bozacaksın ya. Allah Allah. Allah Allah. Bunun gibi yavaş yapacaksın işte. Ne yapıyor bu ya? Tamam tamam. Özür dilerim. Tamam tamam. Bir daha bunu yapma ha. Tamam. Merhaba, burada iş var mı? Buyurun patron benim. Burada iş var mı diye soracaktım ben. Var var, burası boş. Ha? Zaten onu kovuyordum ben. Defol git buradan. <laughs> <laughs> Hadi yallah. Güzelmiş de o adama yazık olmadı mı? Defol git. Hayır hanımefendi. Zaten ben onu kovacaktım. Ha iyi o zaman. Hadi bakalım. Çalışmaya başlayayım. Buyurun hanımefendi. Burası. Tamamdır. Çalışmaya başlıyorum. <laughs> İş bulamıyorum. Kovuldum. Artık başka iş bulmam lazım. Şehre gideyim. Hasan, sana yeni bir iş buluruz. Merak etme. Arda'nın bakkalında çalışabilirsin. Gel Arda'nın bakkalına gidiyoruz. Tamam. İşte Arda'nın bakkalına geldik. Hadi bakalım. Hadi Arda, burada çalışabilir mi Hasan oğlum? Aa, babacığım hoş geldin. İyi, bu koku ne ya? Burada çalışamaz ki. Aa, galiba benden geliyor. İyi, burada çalışamaz ki baba. Oğlum lütfen biraz idare et. Lütfen bak, işe ihtiyacı var. Tamam birazcık çalışsın bakalım ne yapacak. Tamam çok sağ ol oğlum. Tamam. Hadi gidebilirsin sen babacığım. Kolay gelsin Hasan. Teşekkürler. Şimdi benim bir yere kadar gitmem gerek. Sen kasaya göz kulak ol. Tamam patron. Hadi bakalım gelsin müşteriler. Hadi bakalım. <clears throat> Ha, hadi arkana. Ey, bu koku ne be? Allah Allah. Bu ne? Allah kaçın. Allah belanı. Ne oluyor be? Niye kaçıyorsunuz? Hadi bakalım. Lan çocuklar niye kaçtı? Lan bu koku ne? Ne bu? Aa. Ha? Oluyor. Ha? Aa. Ay bu koku ne ya? Ay bu ne? Lütfen kaçmayın. Parfüm sıkacağım söz. Ya bu müşteriler nereye kaçıyor? Neler oluyor? Bakkalda neler oluyor? Ha? Ne yaptın be sen? Patron istemeden oldu. Ulan seni öldürürüm lan. Doğru düzgün çalış. Ne yaptın sen? Patron dur, ne yapıyorsun? Ben bir şey yapmadım. Kimse benim müşterilerimi bayıltamaz. Öldürürüm lan seni. Git lan buradan. Tamam tamam, özür dilerim. Ha. Ha, sonunda gitti be. Pislik herif. Şuna bak be. Tuvaletten adam mı olur? Bunu en iyisi şeye kapatalım. Lağıma kapatalım, orada yaşasın. Psikopat herifin teki çıktı be. Allah Allah. Of. Ben tekrar tuvalet olmak istiyorum. Gördüğüm ilk tuvalete atlayacağım. Heh, burada bir tane var. Hadi bakalım. Şimdi atlayacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Seninle çok güzel anılarımız oldu. Ben insan olamam ki. Takım elbise bile yakışmamış bana. Ben tuvalet olacağım. Sen bana yakışıyorsun. Hadi 1, 2, 3.
Şimdi bana kötülük
Şimdi bana zarar vermeye çalışan patronlardan intikam alacağım. Arda'dan başlayalım. Ha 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 ha. Geliyorum. Hadi bakalım. Ha ha ha. Arda işte orada. <laughs> Of, ben de artık eve gideyim. Şu Hasan ne pis biri ya. Ha? Bu da ne böyle, Ha Hasan? Evet, beni hatırladın mı minik? Sen beni kovmuştun hani. Hasan ama sen iş yapamıyordun ki, o yüzden kovmuştum. Bunu hak ettin. Al sana bakalım. Hayır dur.